Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz ve yanımda Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Bir inmediğimiz sahalar kalmıştı, yeşil sahalar. Buralarda en sonunda ayak bastık ama çok farklı bir şekilde ayak basıyoruz.
Kesinlikle. Evet arkadaşlar, <laughs> aynen kesinlikle teker basıyoruz.
Ayak değil, teker basıyoruz. <laughs>
Ee, bu oyunla alakalı sizlerden çok fazla istek alıyorduk ve nihayet oyunu edindim. Mete de edindi ve çok deli bir kapışma yapacağız arkadaşlar.
Evet, haydi bakalım.
Ee, biraz böyle bildiğimiz maç oyunlarından farklı arkadaşlar bu oyun.
Aynen öyle. Evet, arabalarla arabalarla devasa bir topu karşılıklı kalelere gol atmaya çalışacağız.
Arabalarla abi. Arabalarla maç yapıyoruz. Gerçekten çok keyifli.
Selim abinin bir kalesi olacak. Selim abinin bir tarafı olacak. Benim bir kalem bir tarafım olacak.
Aynen.
Birbirimize belirli bir süre içerisinde ne kadar gol atabilirsek efendim. G T A challenge'larımıza farklı bir yeni bir soluk getirir mi acaba bu? Zaten orada kıyasıya bir yarış yapıyoruz.
Aynen.
Burada da kıyasıya bir mücadele çıkar mı diyerekten abi huzuruna mavi takım alıyorum.
Abi sen mavi takımı aldıysan ben de oranjı alıyorum ve olaya gireceğiz.
Abi.
Bu arada arkadaşlar Türk bayrağımızı çektik.
Hop. Oo, bayraklıyım diyorsun.
Oo aynen.
O zaman
Hop lan taklaya geleceğim, bir dakika dur. Abi.
hop, aman yarabbi.
Abi alacaksın boruyu Mete.
Direkten döndü top.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yerlerden şey alabiliyoruz.
Hop hop.
Yani nitro.
Nitro'dur. Evet.
Farklı özellikler alabiliyoruz. İşte bu abi.
Aman abi.
Abi.
Hop, zıplama ko- şeyi var araçlarımızın.
<laughs> Aynen.
Biz zıplayabiliyoruz. Bir nitroyla hızlanabiliyoruz.
Evet abi. Abi taklaya geleceksin.
Hop.
İşte. Lan seni attım kaleye.
Of of kalem.
Seni attım kaleye. <laughs> Evet şimdi hop taklaya geleceksin Mete.
Abi geliyorum geliyorum geliyorum. Yapamadım ya.
Mete şimdi sen maç oyunlarında iyisin.
Geçiremedim orada topu.
Ben de araçlarda iyiyim abi. Bakalım ne olacak.
Aynen abi. Bu böyle biliniyor. Bakalım bunların karmanlanması nasıl olacak?
Abi taklaya geleceksin.
Abi oyuna verdim kendimi resmen.
İşte bu abi, alacağım onu.
Şu an var ya, pür dikkatim ya.
<laughs>
Gol atmak için. Zor yani, kolay da değil.
Evet evet kesinlikle arkadaşlar.
Hop, ama çok zevkli.
Biraz sıkıntı.
Bu arada oyunu arkadaşlar Steam'den otuz bir liraya, PlayStation dört sahibiyseniz ise PlayStation Plus'ınız varsa oyunu bedavaya alabilirsiniz.
Of of of.
Sanıyorum Xbox One'da da gol!
Abi taklaya gireceğim. Ulan be.
Xbox One'da da golü atana veriyorlarmış diyecektim de neyse. Xbox One'da da arkadaşlar on dokuz dolar gibi fiyatı var galiba oyunun.
<laughs> Evet abi aynen.
Haydi bakalım. Golle başlıyor Matt Mello. Hadi bakalım.
Abi Matt Melo birazdan taklaya gelecek arkadaşlar.
Haydi.
Sıkıntı yok.
Göreceğiz, göreceğiz. Hop.
Hop abi alacaksın <laughs> boruyu.
Uf.
Meteciğim evet.
Abi top nereye gitti?
Güzel çevirdim.
Aman yarabbi.
Güzel çevirdim.
Hop şöyle sektiririm hocam.
Güzel çevirdim. Abi bir dakika lan, dur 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 dur.
Hop. Hop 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 hop. Gidiyorum abi.
Abi abi taklaya gireceksin lan, dur.
Gidiyorum. Seker o top. Seker. Kafayı vurur mu? Ben kameraya kafa atıyordum.
Abi oğlum çabuk çabuk çabuk.
Gol mü? Aha ben çıkarttım topu.
Çabuk abi çevirdik. Çevirdik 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 çevirdik.
İnanmıyorum.
Çok güzel.
Hop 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 hop. Abi neler oluyor?
Of be abi bu nasıl bir kapışma oldu yalnız.
Hop.
Dur lan bir dakika dur taklacı.
Aman aman aman.
Abi.
Bak, bak.
Şöyle dön lan dön.
Hop.
İşte bu. Son anda aldım abi topu.
Oy, önümden geçti.
Aynen. Son anda aldım arkadaşlar topu.
Yemin ediyorum David Luiz kayışı yaptı adam, aldı topu ayağımdan.
Aynen ya. Hop bir saniye. Of be.
Geliyor.
Ulan onu yeme. Onu yeme, onu yeme, onu yeme.
Hop hop.
Sakın yeme, sakın yeme.
Seker mi o top? O top sekecek gibi.
Sakın yeme.
Ah, gol oldu yine.
<laughs> Evet abi, seni ben kaleye soktum.
Yalnız çok iyiydi bu ha. Ben onu söyleyeyim, çok çok iyiydi abi.
Aynen.
Eğer şey yapmasaydım ben onu vururdum tam orada.
Aynen kesinlikle abi. Farkındaydım zaten.
Hop.
Hop evet işte bu. Evet arkadaşlar sakin.
Hop.
Sakin. Sakin. Şuradan bir tane çakacağım.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Abi seni almam lazım.
Top nereye düşecek? Ya bir tek kamera açısında çok zor.
İşte bu. Abi. Matt Melov bunu yedi abi.
<gasps> Aa!
Arkadaşlar deli bir tezahürat bekliyorum.
Adam kendi kalemize attırdı ya.
Abi çok deli vurdum ya.
Olaya gelir misin? Bak hop hop.
Evet abi. Evet ya. Aynen senden sektirmişim ha.
O adam da futbol bilmiyor ha. Yani oynamıyor bir de.
<laughs> Harbiden arkadaşlar hayatımda hiç futbol oyunu falan oynamadım yani.
Yani düşün. Adam FIFA'dan PES'ten uzak ama
Hop. Ama oynasam her türlü olaya girerim diyorsun yani.
çarptırarak atmayı falan biliyor ya.
Evet. Abi takliye gireceksin.
Yalnız Selim abi bu G T A'ya benzemez.
Hadi bakalım.
Burada tecrübeden daha fazla şans istiyor bu biraz daha.
Hadi bakalım. İşte bu. Abi. Aynen biraz da şans istiyor dediğin gibi.
O şans da bende var abi. Hoppa.
Ciddi misin kardeşim?
Hop bak bak gel buraya.
Takliye geleceksin.
Bu bir de tecrübeyle birleştim var ya, bak neler olur şimdi.
Lan. Lan. Lan çabuk. Abi önünü kesmem lazım.
Hop.
İşte bu.
Of.
Takliye geldin değil mi?
Aa, patladım.
<laughs> Takliye geldi.
Abi.
Takliye geldi. İşte bu.
Lan adam iman gücü aldı arkasına, neler yapıyor ya.
<laughs> Abi çok deli power'larım bak. Sıkıntı yok.
Hop, aman bak.
Hop ne oldu abi? Abi birbirimize çarpıştık ha.
Abi çarpışan araba olayı falan da var yani, çok çok iyi.
Aynen harika.
Etraftaki her şeyi kullanabiliyorsun. Daha birçok modda göstermeye çalışacağız arkadaşlar.
Ulan son anda kaçırdım. Abi. Neyse senin kalene oynuyoruz yalnız Mete.
Aynen.
Dikkatini cımbızla çekerim abi.
Rahat. Sen rahatsın ama ben ip üstündeyim şu an.
Of be ulan.
Diken üstündeyim, ip üstündeyim diyorum ya.
Evet. Abi onu hiç oraya evet.
Hadi. Hadi.
Abi arkadaşlar şöyle lan.
Hadi.
Abi yiyeceğim onu.
Oy, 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 oy.
Abi onu yiyeceğim. Çok deli bir kapışma gidiyor arkadaşlar.
Ay, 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 ay.
Evet. Oğlum çekil şuradan.
Yapamadım.
<laughs> Çekil şuradan taklacı.
Döner misin tat? Ya ben o topu bir alabilir miyim? Bir saniye.
Lan.
Bir şey, vallahi bir şey deneyeceğim.
Abi abi bir sen.
Ver, vereyim ben bir.
Lan oğlum dur geri gel geri gel.
Hop, gol!
Abi son anda be.
Gol geldi. Penaltı noktası üzerinden.
Abi son bir <laughs> son bir dakika ya.
Bakın.
Abi çok fena vurmuş ama ya.
Vuruş ve gol. bir dakika on bir saniyeniz kaldı Selim Bey. Haydi bakalım.
Hadi bakalım abi.
Abi yalnız çok keyifli ya. Vallahi arkadaşlar yani imkanınız varsa kaçırmayın.
Kesinlikle arkadaşlar beğenirseniz evet biz de challenge yapabiliriz yani.
Ee, bileceğiniz oyunlardan.
Hop bir dakika.
Aynen. Beğenilerinize göre bizler de yorum ve beğenilerinize göre bu videoları devam ederiz.
Aynen aynen. Zaten arkadaşlar bayağı bir istiyorlardı bu oyunu ya.
Evet. Hop bak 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 geldi üç.
Hop lan yeme onu.
üç geldi.
Onu yeme, onu yeme abi, onu yeme ya.
Yes.
Onu yeme kardeşim işte ya. Son elli dört saniye.
İşte burada bitirici golcülüğünü konuşturdu. Hat-trick yaptı.
Abi onu yemeyecektim ben ya. <laughs> Evet Meteciğim, güzeldi.
Haydi bakalım. Yalnız başlangıçta şu olay da efsane.
Tebrik ediyorum. İşte bu. Abi güzel çevirdik. Güzel çevirdik.
Aha gol olacak.
Yapıştır.
Lan!
Yapıştır. Abi şşş, bir dakika, şeref golümüzü alalım. Bir saniye.
Arabam takla attı.
Yalnız bayağı bir geriye oyun ha.
Kesinlikle abi.
Evet, bayağı bir geriye arkadaşlar.
Hop.
Evet.
Geldi. dört geldi mi?
Abi gelmedi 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 lan.
Oo.
Ya abi çok fena yedik ya.
Ve gol!
Çok fena yedim ya.
Efso bir gol. Ama
Ulan Mete hep bala alıyorsun ha.
<laughs> abi çok iyi zıplamışsın ha.
<laughs>
Vallahi bala, bala popişe diyeceğim artık.
Hep abi.
Çünkü gerçekten bilerek şey yapmıyorum ya. Gelişine vuruyorum yani.
Abi gelişine güzel de oynuyorsun ama sıkıntı yok.
O Oy.
İşte bu. Abi ben topu güzel çevirdim bu sefer. Abi otuz saniye.
otuz saniye. Abi ekrana falan kafa atıyorum ya. O derece şeyim yani.
Aynen aynen.
Böyle k- kameraya falan gidiyorum yani.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Lan kendi kaleme gidiyor.
Aha, kendi kalesine gidiyor.
Kendi kaleme gidiyor. Abi yok böyle bir şey ya.
beş.
Böyle bir rezillik yok ya.
Yok böyle bir şey. Taraftarı oynuyor artık. Taraftarı oynuyor.
Ulan ben o topu çevireyim diye vurdum. Evet.
Yalnız senin geçişler çok iyi ya. Bak son anda böyle.
Aynen. <laughs> Abi son anda be. Bir de topun peşinden gidiyorum ha. Abi neyse, bunun ikinci rövanşı da var Meteciğim, biliyorsun.
Neyse. Aynen. Daha ikinci maçı var abi. Dur bakalım. Eller bir alışsın.
Hadi bakalım.
Hop. Ya bir de bu topa kilitlenmeme olayı vardı ya. Öyle bir kamera açısı vardı.
Abi kilitlenmiyorsun şeyle, Y tuşuyla Xbox'la oynuyorsan. Xbox kontrolcüyle.
Ha, üçgen bende de. Tamam, ben de PlayStation koluyla oynuyorum. Okey, çözdüm.
Hı hı.
Abi şöyle ve maç sonu mavi takım.
Abi çakacağım onu. Çakacağım onu. Lan be, son anda be.
Bu- Aa şey geldi. Şapka geldi. Ha bu arada arkadaşlar
Abi sana şapka geldi, bana da şey geldi.
eee, şöyle olaylar var.
Araç geldi.
Ne geldi?
Araç geldi, yeni bir araç.
Araç geldi. Aa seninki daha iyi abi.
Aynen.
Süper. Ee, şöyle olaylar var. Kazandıkça, puan elde ettikçe arabanızı modifiye edebiliyorsunuz. Yani kullandığınız bu araçları modifiye edebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar aynen.
Araçlar bu şeyler değil mi abi ya? Bize böyle küçüklüğümüzde alınmazdı yani çok pahalı diye uzaktan kumandalı arabalarda
Abi bunlar herhalde R C'ler ya.
değil mi? R C'ler.
Aynen R C'ler e, çok da keyifli arkadaşlar. Biz şu an oyunu aldık, sıcağı sıcağına direkt girdik hemen dedik.
Aynen aynen kesin.
Yani videosunu çekelim sizlere.
Evet. Evet evet evet. Zaten eee, geç saat olmasına rağmen bağıramamamızla birlikte yine de bu keyfimizi
Aynen. Aynen, şu an bağıramıyoruz, sabaha karşı çekiyoruz arkadaşlar.
keyfi yaşatıyor. Abi gel istersen bu sefer sen mavi takım ol, ben turuncu olayım.
Abi aynen, ben Blue'ya gireceğim.
Haydi bakalım.
Şu an yeni aracımızı aldık arkadaşlar.
Oo, bende de şapka var. Meksikalı oldum.
Hadi bakalım abi, işte bu. Abi bunu var ya direkt gelişine çaktım yalnız.
Oo, gol, gol geliyor aman abi.
Abi bir dakika lan.
Aha top döndü senin kaleye geliyor.
Kaleden mi döndü? Kale, şey kaleden döndü. Lan yok, bu kadar olmaz ya.
Abi.
Bu kadar olmaz. Taklaya geleceksin Mete.
Ulan vuramadım.
Abi son anda çevirdim. Son anda çevirdim.
Yeminle vuramadım.
Son anda çevirdim. Çok güzel.
Hop. Uf.
Sektiririm topu. Hadi.
Abi geliyorum. Geliyorum Mete. Geliyorum kardeşim.
Abi ben de bu maç ya.
Taklaya geleceksin.
Vermem yani. Yani verirsek hoca bizi bitirir ya.
Abi <laughs> ben topa kilitleneyim de.
Bitirir yani. Kulübede bitirir hocam. Akümüzü söker yemin ediyorum ya. Vallahi akümüzü söker yani.
<laughs> Abi bunu alacağım, bunu alacağım.
<laughs>
Bu maçı almam lazım. Abi çok iyi gidiyoruz.
Lan benzin beş lira oldu şu günlerde.
Ulan dön be, dön. Ya bu topu var ya, döndürerek atmak çok zor ya.
Bas abi bas. Bastım buraya. Kesinlikle.
Abi son anda be. Yapma be kardeşim.
Abi dönemiyorum.
İşte bu. Hadi. Hadi oğlum.
Hop. <gasps> Abi of.
<laughs> Abi taklaya geleceksin. İşte bu. İşte bu.
Hayır hayır.
Göm lan şunu, göm.
Abi kamerayı çeviremiyorum. Böyle mal gibi izledim ya.
Abi ya kafayı yiyeceğim ya.
Hop.
Abi dur bakayım, dur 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 dur. Taklaya geleceksin Mete. İşte bu abi, son anda çevirdim.
Sakin.
Çevir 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 çevir.
Evet.
Çevir. <laughs> Abi devam devam devam.
Hadi.
Meteciğim çekil abi oradan.
Güzel.
Çekil oradan.
Aa, hayır.
İşte bu.
Hayır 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 hayır.
Abi kafa sektirerek gidiyorum.
Hayır.
Kafa sektirerek gidiyorum. Abi şuradan dön.
Hayır. Ah, önümden geçti.
Lan. Çabuk çabuk dön dön.
İnanmıyorum.
Lan dönsene oğlum hadi ya. İşte bu. Abi son anda be.
Aa,
Lan zor bela be.
ben çarptım ya.
Oğlum Mete sen ne kadar zor bir adamsın ya. <laughs>
Abi.
Abi nasıl olmuş? Evet abi senden atmışım, atmışım yine ya.
Of. Vallahi abi çok güzel goldü yalnız.
Abi heyecandan şu an var ya harbiden konuşamıyorum yani.
Tebrik ediyorum. Ya abi, arabayla giderken böyle rampalardan geçerken böyle midende bir şey olur ya. Böyle bir boşluk oluşur ya.
Aynen aynen.
Şu topa zıpladım mı oluyor ya?
<laughs> Evet.
O derece heyecanlıyım yani şu anda.
Aynen arkadaşlar, çok deli bir olaya gireceğiz.
Ama
Abi devam devam devam.
ya son zamanlarda en çok eğlendiğim oyun diyebilirim.
Evet arkadaşlar kesinlikle ya. Hani böyle kafanızı dağıtacak, sizi yormayacak. Gerçi bizi şu an yoruyor ama.
Kesinlikle otuz.
<laughs>
Evet evet otuz bir lirayı kesinlikle hak eden bir oyun ya.
Evet. Zaten satış rakamları da yüksek değil mi bunun?
Hele ki tabii tabii bayağı yüksek abi. Bayağı bayağı yüksek.
Hop bir dakika evet.
Zaten Steam'de inceleme kısmına baktığınızda büyük çoğunlukla olumlu. Yani zaten çok oyun görmez bu şeyi. Bu oyunun büyük çoğunlukla olumlu olduğunu göreceksiniz.
Lan yeme bunu, yeme bunu be, yeme bunu be. Son anda be.
Harika bir gol.
Abi bir bir.
Harika bir gol. bir bir oldu.
Abi bu sefer
Çılgın çekişmeli mücadele devam ediyor.
güzel bir olaya girme. Bak son anda kurtaracakmışım.
Aynen abi. Diyorum ya senin bu son anların zaten çok iyi. Bir şey olacak oradan çıkacak.
Evet abi aynen. Evet.
Ay üstümden geçti.
Evet. Abi kafa sektiriyorum.
Hop
Tamam çok güzel.
abi.
Çok güzel. Bir de böyle top sekiyor ya abi kafada.
Vur vur. Abi vuramıyorum ya.
Abi çak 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 çak.
Üstümden geçiyor ya.
Çak.
Of.
Evet abi. Buradan çıkarmamamız lazım. Abi geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Abi.
Alma oğlum bunu.
Abi.
Alma oğlum bunu. Evet çok iyi, çok iyi.
Aa, hayır.
Kaleden geri döndü. Abi lan.
Abi.
Lan. Abi yapıştır.
Abi çok iyi.
Aynen. Dur bakayım abi, dur dur dur.
La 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 la.
<laughs> Vuramadın değil mi? Taklici seni.
Of.
İşte bu abi.
Abi efsane. Lan yedim seni.
Aynen. Abi.
Selim abi.
Geliyor. Lan geliyor. Geliyor. Abi gelsene. Lan direkten döndü.
Hayır.
Direkten döndü. Lan.
Hayır.
Arkadaşlar bir de araçta topu yönetmek harbi sıkıntı ya.
Çok çok sıkıntı ya. Valla kimin aklına geldiyse bu oyun. Helal hoş olsun ya.
Aynen. Abi geliyorum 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 geliyorum.
Abi sabahın dört buçuğu beşi ve nasıl eğleniyoruz ya.
Lan. Onu yiyemedim. Aynen. Evet abi. Yani adrenalin şu an zirveye çıktı arkadaşlar.
Kesinlikle yani.
Evet, evet, evet. Abi o kafayı vuramadın.
Vallahi evdekileri kaldıracağım, tezahürat edin diyeceğim ya.
<laughs> Evet.
Hop. Hadi bebeğim.
Mete abi çok deli bir kapışma gidiyor. Dur bakalım ya.
Yalnız eller alışınca daha bir çekişmeli oluyor.
Aynen.
Hadi abi.
Çok zorluyoruz abi.
Vallahi son bir dakika.
Lan vurma onu, vurma, vur, vurma.
Of.
İşte bu. İşte bu. Hadi.
Hadi bebeğim. Lan.
Abi yiyeceksin bunu.
Abi şaka mısın?
Yiyeceksin bunu.
Şaka mısın?
Yiyeceksin bunu.
Şaka mısın?
Yiyeceksin bunu. İşte bu. Abi son kırk iki saniye kala aldım abi.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi harika.
Yok böyle bir şey.
Evet abi topu nasıl götürmüşüm? Bak arkadan sen nasıl geliyorsun?
Bak arkada nasıl sıçrıyorum.
Aynen ya.
Abi çok iyi gol.
Evet arkadaşlar iki bir yalnız Mete bayağı bir zorluyor beni.
Of. Abi ben de çok zor. Terledim ya şu an resmen.
Aynen. Hop takliye geleceksin. Dur bakayım ya.
Hadi bakalım. Hop.
Lan. Abi şuradan girmem lazım.
Uf, çok iyi. Uf.
Abi yapıştır.
Aa, hayır. Hayır, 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 hayır.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte, işte bu.
Hayır.
Şuradan çak.
Abi son otuz saniye.
Ulan.
Hadi koçum.
Abi.
Hadi cengaverim.
Abi yapıştır, yapıştır, yapıştır. Abi şöyle topu çevireceğim. Topu çevireceğim.
Hadi. Uf.
Abi çok iyi. Tamam, topu çevirdim en azından. iki bir ile alacağım abi bu maçı. Çok güzel.
Abi hayır, hayır.
İşte bu lan.
La geriye gidemiyorum. Geri.
Allah aşkına.
Aa, abi.
Abi girdi. üç bir. <laughs> Girdi abi.
Abi kendi kaleme attım ya.
Şansa bala aldık onu.
Arabayı kontrol edemedim ya.
Abi çok iyi değil mi ama?
Çok çok iyi. Ya kontrol edemedim be.
<laughs> Evet abi.
Vallahi sökün akümü. Hocam hak ettim. Sök aküyü.
<laughs> Son yedi saniye ve kazanman imkansız.
Sök aküyü. Çek, çek. Taraftar da coşuyor abi gitgide.
Evet evet.
Skor belli bir hale oldukça taraftar da coşuyor.
Abi tak diye geleceksin.
Taraftarlar da balonlar arkadaşlar. Balondan taraftarlarımız var.
<laughs> Aynen.
Aha.
Abi bunu da atabilecek miyim?
Hop.
Lan bunu da atarsam var ya efsane olur. Ulan Winner Blue.
Derken derken bir bir oldu.
Abi bir bir oldu.
Abi.
Bir daha kapışacağız.
Orada tekerlek kazandım ben. Hadi bakalım.
Aynen, sen tekerlek kazandın. Ben bakmadım abi ne kazandığıma.
Abi son yarışı da böyle fırtınalı bir ortamda yapalım mı? Zorlaştıralım.
Evet abi, farklı bir ortam olsun.
Tamam, farklı bir arenada yapalım.
Farklı bir arena, arenada yapalım Meteciğim.
Tamam. Hemen abi.
Evet. Abi bir dakika, iki kişi gerekli diyor. İki kişi yani dört kişilikmiş herhalde maç.
Dur bakıyorum hemen.
Tamam.
Uh.
Meteciğim bayağı fırtınalı bir hava seçtin.
Abi. Vallahi bu sefer çok başka bir yer açtım. Yağmur var, fırtına var.
Evet, son rounddayız.
Son maç bir bir abi. Alan kazanır, videoyu kapatır.
Aynen abi.
Okey.
Aynen abi. Hadi bakalım.
Bu sefer oto yapalım.
<laughs>
Ayrıca, ayrıca bayrağımı koydum bu sefer. Yani bayrağımızı yaptım hocam.
Aa, ciddi misin? Evet arkadaşlar, karşımızda o zaman çok deli bir rakip var.
Bayraksız olmaz.
<laughs>
Türk'ün gücünü arkamıza aldık. Hadi bakalım abi. Oto diyorum.
Hadi bakalım abi.
Sen turuncu oldun.
Abi.
Ben mavi oldum.
Aynen.
Bakalım beş dakikada kim daha çok gol atacak? Hadi.
Taklaya geleceksin Mete.
Of.
Hop lan ne iş?
Hop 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 hop.
Oğlum çabuk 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 yapıştır.
Hop. Gol mü geliyor?
Abi onu yeme, onu yeme, onu yeme, onu yeme.
Gol geldi.
İşte. Abi son anda seni patlattım ama. <laughs>
Adam geldi beni patlattı ya. <laughs> Sindiremedi.
Abi taklaya geldik ya.
Hop. Köşeye plaseyi çok net vuruyor.
Abi doksandan dediğimiz bu şeyin üstü değil mi?
Haydi bakalım. doksan abi şeyler işte.
Tam senin attığın yere aynen.
Çatallar. Sağ üst. Onun üst tarafları.
Hop taklaya geleceksin. Evet abi geliyor.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Çabuk.
Hoppa.
Çabuk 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 çabuk.
Sakin bebeğim. Alacağız ya. Burada iki biri götürüyoruz yani.
Abi.
Hop.
Şöyle yapacağız.
Bizler inandık.
Evet.
Siz de inanın. Akünüzle kurban olan maçı alın.
<laughs>
Lay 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 lay.
Abi. Hop taklaya geleceksin Mete.
Aküm bitsin. Selim abi.
<laughs> Baba akü yok abi, kendi kendi kalesine attı arkadaşlar.
Hop. A- ana. Abi böyle bir şey yok.
Evet.
Kendimi duvardan duvara vurdum ya.
<laughs> Aynen abi. Bu arada ben şöyle bir saniye oyunun seslerine bakacağım.
Hop. Yalnız güzel atmışım hocam.
Şöyle biraz da kısabiliriz. Aynen.
Okey. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım taklacılar bir bir.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Hop taklaya geleceksin.
Of.
Abi çok fena vurdum buna ama.
Abi geldim.
Çok fena topu çevirdim Mete.
Of.
Abi gidiyor. Kaleye gidiyor.
Ay.
İşte bu.
Aman yarabbim. Tam comeback diyorum.
Abi çok çok deli bir abi, görüyor musun?
Ne geri dönüş ama. Ne geri dönüş ama.
Bak hareketi görüyor musun?
Hop.
Abi direkt olaya girmişiz. Taklacılar deli bir tezahürat bekliyorum abi.
Helal. Vallahi helal.
Hadi bakalım.
Vallahi iki bir oldu ya.
Evet.
Yemin ediyorum istiyorum ya ben.
Harbiden ne iş? Taklaya geleceksin.
Alacağım ya.
<laughs>
Ya futbolda ben iyiyim la.
<laughs> Abi araçta da ben iyiyim, sıkıntı yok.
Abi valla araçla olunca işte insan futbolda iyi olsa da olmuyor. Burada biraz da şans lazım.
Bir gün, bir gün seninle FIFA kapışalım.
O da bizde var. O da bizde var.
Abi, abi yiyeceğim onu.
O da bizde var.
Yiyemedim. Tamam, çok güzel.
Lan tepede kaldım. Lan.
Tak diye geleceksin.
Hop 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 bas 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 bas.
Abi vakumlu oralar. Oralar vakumlu. Tak diye geleceksin.
Abi. Hop.
Lan son anda çevirdi. Son anda çevirdi.
Abi çok iyi çevirdim.
İşte bu. İşte lan.
Abi hayır. Ah, düzel.
Çabuk.
Düzel.
Çabuk.
Hop. Of son anda.
Abi çabuk lan, gözünü seveyim.
Allah'ım.
Nereden çevirdi adam ya? Alacaksın boruyu Mete.
Abi bu maç bende.
Alacaksın boruyu Mete.
Vermem.
Abi alacaksın boruyu.
Vermem.
İşte bu, son anda çevirdim.
Uf.
<laughs> Son anda çevirdim.
Adamı uçururlar böyle.
Abi alacaksın. Alacaksın boruyu, sıkıntı yok.
Hop.
Çekil lan taklacı.
Boruyu değil maçı alacağım abi. Her türlü.
Evet hadi bakalım.
Çıkışta boruyu vereceğiz. Gelin bakayım hop.
Abi lan abi patladım.
Uf. Demolition.
<laughs> Abi demolition. O nasıl bir demolition demek Mete?
<laughs> Patlatırım abi içten.
Demolition. Evet şöyle yapalım.
Demolition.
<laughs> Şeyde vardı ya abi.
Aa zıplamayacaktım. Zıplamayacaktım ya. Ya çok büyük hata.
Şeyde vardı ya, Kuye güçte.
Aynen. <laughs>
Abi.
Hop.
Headshot. Evet. Abi şuradan alalım.
Hop.
Hat-trick yapacağım sana.
Hop. Ah.
Sana hat-trick yapacağım Mete.
Zıplayamadım.
Taklaya geleceksin.
Abi. Öyle kolay değil o işler.
Of lan, yeme bunu. Yeme bunu.
Gol.
Abi iki iki.
Gol.
Son anda ya. Bizim bizim minibüs.
Allah. Arap spikere döneyim mi?
<laughs> Abi bizim minibüs bir işe yarıyor. Sen de hayırdır abi? E, Meksika paçoz şapkası var.
Aynen abi. Yağmur yağıyor ya. Kafama şapka alayım dedim.
Paçoz musun oğlum sen?
Baktım. Baktım o vardı. Onu alayım dedim.
Tak diye gelecek. Abi. Abi bu gol için, bu gol için deli bir like bekliyorum arkadaşlar.
Ya.
Bir saniyede attım. Bak görüyor musun abi? Harekete bak.
Abi herif üstümden sektirdi ya.
Abi nasıl aşırtma yapmışım bak, görüyorsun değil mi?
Vallahi güzel gol. dört saniyede abi gol.
Evet. Bu arada arkadaşlar A tuşuyla zıplatma yapabiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Hop.
İşte bu abi lan, top ortada kaldı.
Böyle havada zıplatırlar.
Tak lan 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 kendi
Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol!
Abi yok ya, bu kadar olmaz ya.
Susturdu, susturdu.
Ya bu kadar olmaz ya.
O sevinci yere gömerler dedi. Sahaya gömerler o sevinci.
Abi bu kadar olmaz lan. Tam tutacaktım oradan.
İşte bu. Ulan ne maç oluyor.
Topa değdi ya. Abi üç üç.
Uf.
Son iki buçuk dakika.
Biz atıyor, atıyoruz. Taraftar seviniyor.
Hop işte bu abi, çok güzel bak.
Attı.
Çok temiz bir gol.
Abi. Bak bu taktik olayıdır.
Çok temiz bir gol.
Ben zıpladım adam attın attı. Olaya gel ya.
Evet sen aşırtma yapacaktın değil mi?
Aynen ben sen yine zıplatacaksın sandım ya.
Ama sen sen önceden zıpladın.
Abi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Olacak iş değil.
Yani stratejinizi iyi, iyi belirlemeniz gerekiyor.
Hop hadi.
Abi bu sefer çaprazdan başladı.
Evet, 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 evet. Vay Mete, öyle uçmakla kaçmakla olmuyor bu işler Mete.
Aman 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 aman.
Evet işte lan.
Hop. Çok iyi kurtardım yalnız.
Abi lan.
Bildiğin kurtardım topu.
Dön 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 dön.
Gole geliyorum.
Dön dön.
Gole geliyorum.
Abi son anda evet be.
Abi.
Evet be işte abi. Çok güzel kurtardım. Evet götürüyorum abi topu.
Hop.
Lan çabuk çabuk çabuk. Abi topu kontrol etmek araçla çok zor.
Hadi. Abi.
<laughs> Abi dört üç öndeyim. dört üç öndeyim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Abi şöyle alacağım. Şöyle alacağım. Abi gidiyorum. Gidiyorum. Lan.
Hayır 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 hayır. İzin vermem, izin vermem, izin vermem.
Abi. Abi. <laughs> Dur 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 dur. Lan geri gel.
Hop. İşte gidiyorum.
Abi geri gel. Lan oğlum çabuk ya.
Harika aldı top önüne.
Allah cezanı vermesin.
Harika aldı top önüne. Gol mü?
Öf, lan. Abi ben attım ya.
Gol!
İnanamıyorum ya.
Gol işte bu. Harika bir gol. dört dört. Yalnız son anda ya.
Abi ya abi ben o top topu çevirmeyi beceremiyorum ya.
Nitron bitti.
Lan tam önünden kı- kıracaktım böyle.
Nitron bitti. Of. Abi ne maç oluyor ya. Yok böyle maç yok yani.
Evet işte bu abi.
Uf.
Tamam tamam çok güzel. Ya abi tamam hadi havada gezinme gözünü seveyim ya. Abi alacaksın burayı.
Hop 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 hop.
Tamam çok güzel. Geri dön.
Hop.
Abi topu çevir topu çevir.
Hayır.
Evet işte bu işte bu işte bu işte bu. Lan oğlum dur.
Hayır. Of çok iyi be.
Oğlum nitro yok mu? Nitro alayım ya. Ulan son anda kaptın nitroyu. Dur.
Abi.
Abi son anda kaptın.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Abi kafayı yiyeceğim aynen. Evet. Abi çabuk dön ya.
Hop hadi bakalım.
Dön gözünü seveyim.
Geliyor gol. Geliyor gol.
Dön.
Cristiano Ronaldo gibi süzülüyor içeri bak.
Dön oğlum. Nitro yok. Nitro yok. Evet. İşte bu. Evet neyse ki topu çevirdik abi. Yalnız dört dört. Lan oğlum in aşağı. İn in.
Ah, alt üstünden geçti, üstünden geçti.
Abi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum.
Abi hayır.
İşte bu. Kendi kalene gol attın. Abi beş dört.
İnanmıyorum ya. Bu lanet, bu pislik ama ya.
Abi yap. <laughs> Abi yapıyorsun o hatayı yapıyorsun ya.
elli yedi saniyede gelen gol.
Yani ucu aynen ucu hafiften değdiği zaman arkadaşlar fırlıyor yani.
Abi şey yapamıyorum. E, engelleyemiyorum yani.
Yapacak bir şey yok. Şimdi Meteciğim aynen çok kritik.
Çok kritik, çok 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 kritik.
Abi üstten aşırtma yapamadık. Çabuk devam et.
Hop.
Abi devam et, devam et, devam et. Evet otuz saniye arkadaşlar. Eğer otuz saniye gol yemezsek lan lan
Hop. Neyine yemiyorsun? Neyine yemiyorsun?
abi yok böyle bir şey.
Susacaksınız.
Abi böyle bir şey yok yani.
Susacaksınız. beş beş.
Şu an var ya şoktayım ya.
Abi var ya, hayatımın fırsatını basar gibi, koşar gibi bastım Nitro'ya ya.
Abi fark ettim.
Ah.
Evet son yirmi dört saniye ve beş beş durum abi.
Haydi bakalım.
Taklacı Mete.
Hop. Hop.
Abi evet evet götürüyorum. Götürüyorum çok iyi. Devam.
Yapma.
Mete aldın mı boruyu?
Abi top bak tam ha- aynı yerde kaldı ama sen uçtun.
Abi kafayı yiyeceğim. Adamın önünde durdu ya.
Sen uçtun abi. Sen zıplamaya bastın değil mi orada?
Evet.
Evet, o yüzden uçtun abi.
Abi çıldıracağım ya.
<laughs> altı beş.
Of.
altı beş Mete. Taklaya gideceksin Mete.
Haydi bakalım.
İşte bu.
Of.
Abi son anda çok güzel, çok güzel, çok güzel, senin kalendeyiz. Abi şuradan oğlum top sekiyor ya.
Abi dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Şöyle döneceğim. Evet. Lan. Abi devam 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 devam. İşte bu.
dört, üç. Ay bitti ya.
Abi taklaya geldi.
Ah!
<laughs> Abi yalnız var ya.
Abi çok iyi değil miydi ya?
Harbi harikaydı ve bileğin hakkıyla savaştın Mete.
Çok çok iyiydi. Aynen abi. Çok çok zevkliydi. Ben kesinlikle e, like'larınıza ve yorumlarınıza bu serinin devam etmesini e, dü- düşünüyorum, istiyorum.
Evet arkadaşlar, yani siz beğenirseniz biz seriye devam edeceğiz.
E, bekliyorum arkadaşlar.
Mete ile birlikte kapışmalar yapacağız.
Aynen.
Gerçekten görmüş olduğunuz gibi çok keyifli bir oyun.
Kesinlikle.
Bizi de bayağı gerdi Mete ya.
Aynen abi, aynen ya. Çok çok geldi yani.
Abi çok takla bir oyunmuş ya.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs>
Ee, şu an linke tıklayarak, ekranda çıkan linke tıklayarak Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Kesinlikle takip etmenizi e, tavsiye ettiğim bir kanalı var. Kaçırmayın derim. Ayrıca bu maç için de çok çok tebrik ederim efendim.
Eyvallah kardeşim. bir sıfır oldu değil mi?
Aynen bir sıfır oldu abi.
Evet. Bu arada arkadaşlar Mete'nin kanalına da şu an e, çıkan açıklama yazısına tıklayarak gidebilirsiniz. Gerçekten beğendiğim bir kanalı var. Takip etmenizi de öneriyorum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi seri beğenilerinizle birlikte devam edecek hem easter gamers T V'de hem de Oyun Portal'da.
Evet.
Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl bir kapışmalar olacak, e, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.